Oo Cem Bey.
Sabah sabah çok vaktini aldık senin de.
O ne demek? Sayenizde çok güzel bir sabah geçirdim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten vay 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 ya. Şuraya bak.
Görüşürüz.
Pelin haklıymışsın ya. Gerçekten haklıymışsın ya.
Günaydın.
Günaydın Cem Bey.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Herkese günaydın dedim ya.
Günaydın Cem Bey. Bugün ne kadar neşelisiniz.
Bu Cem'in niye ağzı kulaklarında? Ha? Kesin bir şey karıştırıyor bu C E O'luk için.
Sen onu bunu bırak da Cem'i Hoyo'da çalışan kızla gördüm.
Yasemin'le. Ben dedim sana aralarında bir şey var diye.
Vallahi bu sefer haklı çıktım. Ajansın önünde az kalsın öpüşüyorlardı. Yetişemedim, fotoğraflarını çekiyordum vallahi. Ben buradan yürürüm Pelin. Ben buradan yürürüm. Ya aklım almıyor. Sen koskoca C E O adayı yani ajansın ayak işlerine bakan kızla senin nasıl ya? Sen nasıl sevgili olursun?
Ay ne sevgilisi ya?
Ya gördüm diyorum, gözlerimle gördüm ya. Öpüşeceklerdi diyorum.
Ya takılıyorlardır, postalayacaktır Cem. Sen bugüne kadar bir ilişkisini gördün mü Cem'in?
Of, illa bir tadımı kaçıracaksın, illa yani.
Buradan bir şey çıkmaz. Sen başka bir şey bul.
Doğru diyorsun. Benim Oktay'a çalışmam lazım aslında.
Ya da Fischer'e.
Fischer'e.
Kimin C E O olacağına Oktay'ın karar vereceğini sanmıyorsun değil mi?
Sanmıyorum. Fischer'in karar vereceğini düşünüyorum.